Alo.
Alo.
E, buyurun efendim. İsmimiz, soy ismimiz?
Sibel Toktaş.
E, Sibel Hanım buyurun. Mustafa Eraslan hocamız dinliyor sizi.
Ee, ben Adıyaman'da oturuyorum.
Evet.
Ben Mustafa Hoca'nın tavsiyelerinden yararlanıp da fayda görenlerdenim.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, şimdi şöyle, e, benim çocuğum olmuyordu yaklaşık dört beş senedir.
Öyle mi?
Çikolata kistim vardı.
Evet, evet.
Ee, çocuk sahibi olamıyordum. Aşılamalarda hiçbir şeyde başarılı olamadık. Ee, Mustafa Bey'in tavsiyesiyle e, çok şükür şu an bir erkek çocuğumuz dünyaya geldi.
İyi. Hadi gözünüz aydın, hadi bakalım. <laughs> İyi maşallah, maşallah.
<laughs> Hocam is- ismini de sizin isminizi kurduk.
İyi. Vallahi o konuda takdir sizindir. Çok yorum yapmıyoruz. İyi maşallah, hadi bakalım. İyi, iyi. Yani
Çünkü bayağı e, kaynanam çok istedi sizin isminizi kurmamızı. Biz de yani istiyorduk.
evet.
Çünkü siz e, gerçekten bize çok fayda sağladınız.
Evet.
Bize en güzel şeyi verdiniz. Yardımcı oldunuz daha doğrusu diyelim.
Allah razı olsun. Kaynananıza da çok selamlarımızı, hürmetlerimi iletin. İnşallah çocuğunuza gözlerinden benim için öpün. Yani şimdi
Hocam gelmeyi çok istiyoruz. Sizinle görüşmeyi çok istiyoruz ama işte kısmet olmuyor.
inşallah, inşallah gelirsiniz. Bir çayımızı içersiniz, yemeğimizi yersiniz. Bir sohbet ederiz. O zaman da evladınız da bir miktar büyümüş olur. Yani rahat rahat severiz, atarız, tutarız.
Evet.
Hatta top oynarız kendisiyle. İnşallah.
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Şimdi Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, evinizin neşesi, gözünüzün nuru olan çocuklar isteyin diyor.
Evet.
Onun için istemek, istemek şudur. Her vesileye sarılacağız.
Evet, evet.
İşte dediler ki şununla olmadı. Olmayabilir ama bununla olur. Bununla da olmadı, onunla olur. Vesaire. Yani her vesileye sarılacağız ve Allah-u Teala biz evin neşesi, gözün nuru çocuklar isteyeceğiz. İnşallah çok hayırlı ve sağlıklı bir evlat olur. Böyle annesine babasına iyi davranır, iyi bakar.
Ho- hocam amin amin.
İnşallah Evliya Allah'tan bir zat olur diyelim. Evet.
Hocam zaten e, biz e, sizinle zaten ilk önce sizinle haberimiz yoktu. Kaynanam tavsiye etti.
Allah razı olsun.
Çok şükür Allah sizden razı olsun.
İyi.
Vesile oldunuz.
Cümlemizin.
Çok çok şükür.
Elhamdülillah.
Allah ne muradınız varsa versin.
Cümlemizin, cümlemizin.
Gerçekten evimize neşe geldi yani.
İyi elhamdülillah. Hadi gözünüz aydın tekrar.
Oldu. Çok sağ olun Sibel Hanım. Yayınımıza katıldınız. Teşekkürler.
E şimdi
Sağ olun, iyi akşamlar.
Sağ olun.
şimdi çikolata kisti. E senin çocuğun olmaz. Ya böyle saçma. E oldu. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani siz yüz tane çikolata kisti hastanız var. Diyorsunuz ki işte şunu yaptık, bunu yaptık ama artık yapacak bir şey yok diye bir noktaya geliyorsunuz. Veya işte miyomu var veya işte ne diyelim yumurtaları iyi gelişmiyor hastanın.
Biraz önce dostumuz dedi ki ümit dedi çok önemli. Siz ümidini kırıyorsunuz.
Evet.
Artık arayışı bile ortadan kalkıyor. Ama o yüz hastanın, çocuğu olmaz dediğiniz yüz hastanın, düşünün siz on tanesinin, yirmi tanesinin, elli tanesinin çocuğun olduğunu düşünün.
Hocam daha önceki programlarımızda e, yani sizin tavsiyelerinizde işte sperm sayısı arttı veya işte iyi yoldayız veya e, hamile kaldım gibi arayan izleyicilerimiz olmuştu ama çocuğum oldu diye arayan e, izleyicimizin de telefonu çok güzel renk kattı programımıza.
E, biz tabii çok, e, tabii bakın konuş, konuşması bile hanımefendinin farklı.
Bizleri de sevindirdi.
Niye? E, evlat arıyor. Evladı diyorlar ki senin evladın kolay kolay olmaz. Tamam. Ama bir tane çocuğu oldu şimdi. İnşallah ikincisi, üçüncüsü olur.
Evet.
Yani bunlar çok önemli, çok güzel şeyler.
Evet, güzel.